Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere Erangel'da One Man... Ananı sikeyim, karıştırdım. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün yine Mustafa ile beraber Duo Squad Erangel'da yargı dağıtacağız. Mustafa hoş geldin kanka. Mustafa! Oğlum ses versene. Arkadaşlar Mustafa herhalde karıya kıza yazıyor. Yine gitti bir yere. Oğlum burada mısın lan?
Oğlum telefonu silmeye gittim oğlum şeyi peçete aldım. Adam geldi mi?
Oğlum kayıt yaptık, hoş geldin falan dedik, yoksun ortalıkta Mustafa ya. Birini aldım. İkinciyi aldım.
Ama bana sesin niye gelmiyor şu oyunun?
Diğer arkadaş nerede?
Bende silah yok.
I need consumables.
Problem yok. Daha adam var mı bilmiyorum. İki kişiyi gördüm ama devamını bilmiyorum. Arabayı getir de gidelim. Ulan bir sürü beş elli altı mermi bırakmıştım arkaya. Keşke bırakmasaydım.
Bende var.
Buraya dikeyi bıraktım. Sen beş elli altı mermi ver biraz. Abi rank kasacağım ya olmazsa. Gerçekten adımı duyurmak için bilmiyorum yani. Araca biri mi gitti? Vallahi biri gitti araca. Tamam. Sen neredeydin lan? Adam var şu binada.
Nerede? Solda adam.
Sen bas canını.
Can basıyor.
Adam altımda ya. Diğeri de arkadan gelecek. Ben önden oynarım.
Bot şu botu.
Watch out! Okay.
Gel şu yukarıdakileri bitirelim. Sen yukarıdakileri bitirsene.
Bot geldi yanıma gör. Gerçek mi lan?
Sen bas canını geç.
Bunlar başka takım.
Tamam dert değil kanka.
Bana aşağıda.
Bana doğru kaçabiliyor musun?
I got supplies.
Ön sana çıkması lazım. Buranı vurayım mı? En arkadan gidiyor şu Toki'ye.
Watch out.
Toki'ye gitti sol.
Kanka üst katında çatıda adamlar. Öyleydi yani en son.
Üst katın.
Lan araca bindi.
Aracı attı.
Daha bizim araç da kaldı ya. Vay ananın derdini.
Evet adamlar. Aha.
Sola dikkat et, sen sola bak.
İğneme bak ya. Aha.
Ben demiştim adam vardır diye.
İçeride. Sağda. Bir baygın.
Önümde. Arkadan araç geliyor ya. Bak bu kötü oldu.
İki kişi yanımda.
Biliyorum. Üstteki adam oyna. Oyna. Oyna oyna oyna.
İçeri geldi.
Arkadan atla, bomba gelebilir eve. Mustafa arkaya bak.
Bir baygın.
Sağda solda oyna abi.
Bekle, önüm var.
Ön, onun canı bir ya. Biri var canı bir.
Canaz gevur. Bak alırsın canı yok.
Eline sağlık kanka, güzel oyundu.
Evde.
Tamam. Bir iki zevkini A V M'ye dönelim. Sonra da basarız.
Çatıda mı?
Yok evde mi? Ben evde gördüm birini ama.
Oğlum bu dışarıda atmış bunu.
Balkonda.
Oha tekeri patladı.
Şaka yapıyorsun ya.
Kafası küçük yanında.
Gel. Patlamamış oğlum teker. Beni korusana.
Oğlum tek mi bu salak? Merdivene gidiyor. Merdivende herhalde.
Oğlum arkadaşı A F K.
Vallahi.
Valla.
Alan oraya öldü. Böyle iki iki alsak yeter.
Aha solda adam var.
Hiç vuramadım. Baygın vereyim birini.
Tepede de var. Var, ver oğlum tabi.
Onu da sen vurun.
Ya oğlum vur ya.
Al hatta bomba atayım. Bomba atayım kaçırayım o zaman.
Hadi göster. Ben vururum zaten kanka. Sen vurmak istiyorsan vur. Oğlum bomba öyle atılmaz. Bomba böyle atılır. İyi izle şimdi kardeş. Ya.
Yelda abi ablana geldi oğlum.
Ama yukarıdakine var ya, çok güzel sprey attım.
Bana gelmiş salak. Salak ben de dokundurttum seni. iki üç mermi anca geçtim senden.
Eline sağlık, güzeldi. Kanka ne oldu?
Ha soldan buggy.
Hani?
Dümdüz git önümüze çıkacak. Dümdüz gidelim.
Ben bir ses daha aldım ya, araç sesi.
Buydu.
Sanki bir tane daha aldım ama.
M K.
Hala A V M veriyor ya. Hadi gidelim.
Aynen avradı. sekiz x de dibinden. Kesin A F K adamım. Ha gidiyor ortada.
Nasıl vuramıyorum?
Bot, bot gitti birini burada herkes.
Yo, vurması imkansız sayı çünkü şey. Aa yatıyor.
İtin oğlu yapmıyorsa bir şey bilmiyorum. Tam dedim bak.
Dur ona bir A V M'm yok mu ya? Yerini unuttum ama. Allah'ım yerini unuttum.
Ne kadar malzemesi sen ya.
Bak şimdi burada bir yerde beni tarayacak ha. Aa yatmış, buranın dibine yatmış. Allah'ım Allah'ım. Dur lan, dur dur dur.
Zıplaya zıplaya.
Dur dur vurma. Bir tane yumrukluk hakkı var. Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu?
Tava tava.
Geliyor. Geliyor.
Sanki ne abi?
Ne yapayım RANK kasıyorum.
Rank mı kasıyorsun?
Rap mı kalsın, rap mı kaldım?
Son günler.
Kanka salalım mı sana oyuna? Gel. Canını bas. Al. Bas canını. Gel son adamı vuralım. Sü- güzel.
Vur da ağzına vur bitir ya.
Gel kanka vur bizi. Mustafa gel vursun bizi.
Marked a location.
Eline sağlık Mikail.
Sen hocam.
<clears throat>